Ama ben daha hiç yaptırmadım. Bilmiyorum yani. Tamam. Ama gittim bir kere şey yapmıştım. Yani en acil o.
Alo. Baba ben evde. Geçerken ha burada geçerken arkadaş vurdu. Kaza. Başka bir şey yok.
Var mı sıkıntın ayağında herhalde?
Var ayağında var işte görmüyor musun kanlar falan. Havada hep kanlar var. Bilmiyorum ki. Olur ya normal ya. Normal. Allah bu kaza Allah kimseye verme arkadaşın da yani bilebileceği yapacağı bir iş değil ki. Normal. Kardeş sana da geçmiş olsun benim babam. Sana da geçmiş olsun. Olur da insanız da hepimiz. Normal benim babam. Anladın mı kardeşim?
Geçmiş olsun. Kırık mı var abi ayağında?
Sağ ol. Vallahi bilmiyorum hemen baksana işte kanlara. Zaten akmaya başladı. Çok kesik var.
Geçmiş olsun abi.
Bilmiyorum artık. Ha bir şey olmadı ya Allah büyüktür. Allah başa kaza vermesin.
Tamam.
Var ya. Ambulans geldi.
Bir dakika. O zaman nasıl yapacağız?
Ambulans.
Şeye gideceksin.
Yok. Yok yok.
Tamam mı? Direkt gidiyorsun.
Yok.
Yol bitiyor zaten orada.
Yok kardeşim.
Sola geliyorsun.
Millet canıyla şey sen şeyle makara yapıyorsun ya.
Yanında
Hangi hastaneye gidiyorsun? Sürücü kim?
Bunu ben kaldırırım olmadı.
Sürücü sen misin? Ya karşıya mı?
Yok abi motorla beraber.
Motorla çıkıyor abi.
Aa motor orada. Ehliyet ruhsat istiyorsanız verebilirim.
Ha ver kimliğiyle.
Vereyim az durun. Bir zahmet abi.
Kimliğini ver, ehliyetini versen yeter.
Hemen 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 hemen. Ruhsat falan.
Gerek yok, ruhsata gerek. Hangi hastaneye gidiyorsun? Buradan mı geliyordu?
He.
Hangi hastaneye götürüyorsun? Al tamam mı? Heh, tamam geç.
Çocuk gelsin alsın ya.
Abi çekilir misin?
Ya o arkada.
Kapıya hemen.
Az bir yok.
Tamam, sağ ol Yaşar Bey. Bir dönüş yaparsın bak oğlum be oğlum.